Eşref Rüya'nın son bölümlerinde Çiğdem'in Kadir'e bir yaklaşımı vardı. İnsanlar da acaba yeni bir aşk mı başlıyor dizinin içerisinde diye konuşmaya başlamışlardı ama bana göre durum öyle değil. Yani bana göre Çiğdem kendi kuyruğunun peşinde, kendi kuyruğunu kurtarmanın peşinde. Çiğdem'i sürekli olarak birileri tehdit ediyor ve Çiğdem kimler tarafından tehdit edildiğini bilmiyor. Daha önce işte Eşref'i içeri attırmak istiyordu o görüntülerle beraber. Nasıl olsa işte Eşref'i dışarı çıkartırlar. Ben de o süreç içerisinde kimler Eşref'i çıkartıyor bunu öğrenirim. Böylelikle de bu durumdan kurtulurum düşüncesi vardı Çiğdem'de ama o düşünce yattı. O da Kadir üzerinden ilerlemeye başladı. Yani Kadir üzerinden kendisini tehdit edenlere ulaşmaya çalışıyor aslında Çiğdem diye düşünüyorum. Aslında burada Çiğdem'le Eşref'in derdi aynı. İkisi de Kadir'in ortağını merak ediyor. Yoksa ben açıkçası Çiğdem'in Kadir'e karşı bir ilgisi olduğunu vesaire düşünmüyorum. En azından şu anda böyle bir durum düşünmüyorum. İlerleyen süreçlerde belki farklı şeyler gelişir. Ondan sonraki süreçte bir birliktelik durumu olur. Ama şu andaki Çiğdem'in niyeti aşk falan değil. Çiğdem bir şekilde kendi kuyruğunu kurtarmanın peşinde.